Bir zamanlar AIDS çıktı arkadaşlar. Çok enteresan. Buna çok benziyor. Dabbeye. Üstadımızın tarifiyle çok benziyor. Bu da böyle. Bütün virüsler de enteresan. İnsanın vücuduna giriyor. Tırnağından kemiğine kadar, tepeden tırnağa kadar her türlü yere ilişip bu adamı kemirip kemirip bitiriyor. Ne gibi? Bir ayet-i kerime okuyacağız. Süleyman Aleyhisselam'ın asasını kemirip bitiren ağaç kurtları gibi. Üstad Hazretleri ayetten getiriyor ve benzetme de çok mükemmel. Allahu alem o dabbe bir nevidir. Yani bir tek dabbe değil, bir tek hayvan çıkıp da insanların her tarafına, daha doğrusu dünyanın her tarafındaki insanlara saldıracak değil. Adetullah kanunlarına zıt. Bu bir nev'idir. Nev. Hatta üst nevdir, alt nevleri de vardır. Az önce dediğimiz gibi Sars bir taraftan, ondan sonra İspanyol virüsü başka bir taraftan, Ebola başka bir taraftan, domuz krizi şeyi ayrı bir taraftan, virüsü başka bir taraftan. Nasıl ki bir orduya baktığımız vakit işte havacılar var, karacılar var, denizciler var, tankçılar var, ondan sonra piyadeciler var, şunlar var, bunlar var. Cenab-ı Hakk'ın da böyle orduları var ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca yükseldiği vakit birinci kat semavatın kapısını İsmail isminde bir melek açıyor. Sen kimsin diyor. Ben diyor işte Cebrail. Yandaki kim? Bu da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ahir zaman peygamberi. O gönderildi mi diyor. Vazifesiyle meşgul olduğu için bilmiyor. Evet gönderildi. O İsmail denilen o melek vazifesini anlatmaya başlıyor. Hizmetkarlarını anlatmaya başlıyor. Yanındaki melekleri anlatmaya başlıyor. Efendimiz Aleyhisselam böyle bir dehşete giriyor. Müthiş bir sayı. 70 bin yardımcısı var. Her birisinde 70 bin yardımcısı var. Her birisinde bu kadar yardımcılar var. İşte o ayet-i kerimeyi orada Efendimiz Aleyhisselam okuyor. Rabbinin ordusunu ancak Rabbim bilir. Kendisi bilir. Başka kimse bilmez. Allahu alem o dabbe bir nevidir. Çünkü gayet büyük bir tek şahıs olsa her yerde herkese yetişmez. Gayet büyük bir tek şahıs olsa, ayı gibi mesela ya da herhangi bir vahşi bir hayvan olsa her yerde herkese yetişmez. Adetullah'a zıt. Deccal'ı da hep böyle müteşabih olarak anlatıyor ya hadis-i şerif. Onu da bu manada. Minare büyüklüğünde bir adam, şöyle bir merkebi var. Ondan sonra alnında haza kafir yazar. Eli deliktir. Böyle bir insanı kim görse bu deccaldır diyecek. Ama öyle bir şey ki müminler bilerek, severek değil mi? Onun peşine düşebilecekler. Ama onun deccal olduğunu bilmeyecek. Ama fitnelerini görecek. Hatta bazıları bu dabbe için televizyon demişler mesela. Yani aslında bir cihetle uyuyor. O da insanlarla konuşur. Ondan sonra insanlarla bu manada şey yapar. Onların beyinlerini ciddi manada perişan ediyor. Ruhlarını perişan ediyor.
Ama televizyonun müspet manada kullanılan tarafları olduğu için o da tamamdır kimse diyemez yani. Bir bölümü olabilir menfi tarafı için. Bir bölümü AIDS olabilir. Bir bölümü işte bu Ebola dediğimiz şey olabilir. İnsanları kendilerine getirmek için Cenab-ı Hakk'ın arzdan çıkardığı bir musibet. Demek dehşetli bir taife-i hayvaniye olacak. Demek dehşetli bir hayvan taifesi olacak. Ama dehşetli. İlle dabbetul ardi te'kulu min sa'tehu ayetinin işaretiyle o hayvan dabbetül arz denilen ağaç kurtlarıdır ki insanların kemiklerini ağaç gibi kemirecek, insanın cisminde dişinden tırnağına kadar yerleşecek. Tekrar buraya okuyorum. Belki illa dabbetul ardi te'kulu min sa'tehu ayetin işaretiyle o hayvan dabbetül arz denilen ağaç kurtlarıdır ki insanların kemiklerini ağaç gibi kemirecek. İnsanın cisminde dişinden tırnağına kadar yerleşecek. Müminler, burası çok mühim. Müminler iman bereketiyle. Biz imanımızın gereği yenmemesi gereken şeyleri yemeyiz. Yaklaşılmaması gereken yerlere, şeylere yaklaşamayız. İman bereketiyle ve sefahet ve suistimalattan tecennüpleriyle, uzaklaşmalarıyla müminler kurtulmasına işareten ayet iman hususunda o hayvanı konuşturmuş. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana.